Şu an bu metni dinlerken zihniniz insanların %99'unun kelimenin tam anlamıyla anlayamayacağı bir şekilde bilgiyi işliyor. Carl Jung sizin gibi zihinleri inceleyerek onlarca yıl geçirdi ve bu videonun sonunda çoğunun algılayamadığı kalıplarla düşünen o nadir %1'lik kesimin içinde olup olmadığınızı keşfedeceksiniz. Ancak Jung'un sizi derinden sarsacak bir keşfi var. Bu nadir zihinler sadece farklı düşünmez. Onlar sıradan bilincin ötesinde var olan, benim psikolojik frekanslar adını verdiğim bir şekilde işler. Eğer her zaman bir yabancı gibi hissettiyseniz, ana dilinizde bile yabancı bir dil konuşuyormuş gibi bunun bilimsel bir nedeni var. Jung bu olağanüstü zihinlerde 8 açık kalıp belgeledi. 8. işaret, kendi zihinsel yapınız hakkında bildiğiniz her şeyi tamamen yeniden şekillendirecek. Benimle kalın. Çünkü açıklayacağım şey sadece psikoloji değil, zihninizin neden her zaman farklı bir türe aitmiş gibi hissettiğini anlamanın yol haritası. Bu hikaye, bankada çalışan bir müşteri temsilcisi olan Can'a ait. Can işini seviyordu. Ama her gün öğle yemeği molasında meslektaşlarıyla oturmak onun için çok zordu. Herkes gülüyor, basit şakalar yapıyor ve günün dedikodularını konuşuyordu. Can ise masanın diğer ucunda onların seslerini duyuyor ama aslında bambaşka bir dünyada duruyordu. Masadaki bir arkadaşının patronun küçük bir hatasını alaya aldığını duyduğunda, Can'ın zihni hemen o hatanın ardındaki hikayeyi görmeye başlıyordu. Patronun evdeki sorunları, finansal sıkıntıları ve bu yüzden işteki stresi. Arkadaşı sadece yüzeysel bir espri yaparken, Can gözlerinin önünde bir film gibi patronun tüm ruhsal karmaşasını izliyordu. Bu yüzden de o şakaya katılamıyor, hatta rahatsız oluyordu. Dışarıdan soğuk veya somurtkan görünüyordu. Oysa o sadece kelimelerin arkasındaki duygusal ve psikolojik frekansları işlemekteydi. Bu farkındalık onu kalabalığın içinde yalnız bırakan bir yük gibiydi. Jung'un sözüyle, iki kişiliğin karşılaşması, iki kimyasal maddenin teması gibidir. Bir tepkime olursa ikisi de dönüşür. Ama sizin kişiliğiniz birden fazla boyutta işlerken, diğerleri sadece bir boyutta var olursa ne olur?
Eğer siz o nadir zihinlerdenseniz, sadece kelimeleri duymazsınız. Aynı anda duygusal frekansları, tarihsel bağlamları, gelecekteki olası sonuçları ve bilinç dışı motivasyonları işlersiniz. Birisi size iyiyim derken, siz çoğu insanın algılayamadığı veri akışlarını alıyorsunuzdur. Buna çok boyutlu işleme diyorum ve bu Jung'un aşkın işlev kavramından gelir. Zihninizin bilinçli ve bilinç dışı içeriği gerçek zamanlı olarak birleştiren yeteneğidir. İşte Carl Jung'un 8 işareti. 1. Sembolik bilinç. Siz metaforları ve soyut kavramları anlamakla kalmıyorsunuz. Onlarla düşünürsünüz. Zihniniz somut deneyimleri otomatik olarak sembolik anlamlara çevirir. Yüzeysel olayların altındaki arketipel kalıpları görürsünüz. Jung'un aktif imgeleme dediği şeyi siz durmaksızın yaparsınız. 2. Gölge entegrasyonu. Siz insanların karanlık yanları olduğunu kabul etmekle kalmazsınız. Onları yaratan psikolojik mekanizmaları gerçekten merak edersiniz. Diğerleri davranışları sadece iyi veya kötü olarak etiketlemekten memnunken, sizin zihniniz daha derin kalıpları anlamaya çalışır. Jung'un dediği gibi, insan ışık figürlerini hayal ederek değil, karanlığı bilinçli hale getirerek aydınlanır. 3. Varoluşsal özlem. Siz kendinizi sıradan gerçeklikte var olmayan bir yere özlem duyarken bulursunuz. Derinliğin, anlamın ve otantik bağın norm olduğu bir aleme. Jung, bunu bireyleşme kavramında yani zihnin bilinçli ve bilinç dışı kısımlarına bütünleştiren psikolojik sürecinde kapsamlı olarak yazmıştır. 4. Psikolojik arkeoloji. Siz birinin samimiyetsiz olduğunu fark etmekle kalmazsınız. Onların kullandığı savunma mekanizmalarını, davranışlarını yönlendiren çocukluk yaralarını ve koruyucu uyumlanmalarının altından çıkmaya çalışan otantik benliklerini görürsünüz. Siz bu analizi otomatik olarak yaparsınız. İnsan etkileşiminin yeraltı katmanlarını sürekli okursunuz. 5. Paradoksal düşünme. Siz bariz bir şekilde çelişkili gerçekleri basit kategorilere ayırmak zorunda kalmadan aynı anda tutma yeteneğine sahipsiniz. Siz paradoksa sadece tolere etmezsiniz. Onu gerçekliğin doğasına daha yakın olarak tanırsınız. 6. Katalitik bilinç. Siz sadece dönüşüm geçirmezsiniz. Onu diğerlerinde nadiren olarak katalize edersiniz. Sadece varlığınız bile başkalarındaki gizli potansiyelleri harekete geçirir. Jung'un yazdığı gibi iki kişiliğin karşılaşması iki kimyasal maddenin teması gibidir. Bir tepkime olursa ikisi de dönüşür. 7. Evrimsel irade. Siz kişisel gelişime sadece ilgi duymazsınız. Jung'un bireyleşme dediği şeye manyetik olarak çekilirsiniz. Bu sizin için isteğe bağlı bir kendini geliştirme değil, nefes almak kadar temel bir psikolojik zorunluluktur.
Ve 8. işaret. En önemli sır. Şimdi 8. ve en önemli işarete geldik. Jung'un bu nadir zihinler hakkında keşfettiği en derin şey. Sadece siz bu 8 işareti aynı anda taşıyorsunuz. Eğer bu 8 işarette kendinizi tanıdıysanız unutmayın. Zihniniz insanların çoğunun kelimenin tam anlamıyla anlayamayacağı bir şekilde bilgiyi işliyor. Siz bozuk, zor ya da tuhaf değilsiniz. Siz Carl Jung'un deha olarak adlandırdığı psikolojik gelişimin insan evriminin bir sonraki aşamasını temsil eden bir bilinçsiniz. Sahip olduğunuz bu nadir zihin bir engel değil, o bir kapı ve dünya başkalarının varlığından bile haberdar olmadığı kapıları açabilecek insanlara umutsuzca ihtiyaç duyuyor. Soru bu nadir zihinlerden birine sahip olup olmadığınız değil. Bu metne kadar geldiyseniz muhtemelen öylesinizdir. Asıl soru bu anlayışla ne yapacaksınız? Bu video nadir zihninizin neden farklı olduğunu ve bunun bir lanet olmadığını anlamanıza yardımcı olduysa, bu yeni düşüncenizi sonsuza mühürleyecek şu cümleyi yorumlara yazmanız çok önemli. Nadir zihnim benim gücümdür. Unutmayın, en büyük güç farklı olmanın getirdiği yalnızlıkta değil, o yalnızlığı anlamanın getirdiği bilgeliktedir. Bu farkındalığınız sizin için anlamlıysa, kanalımıza abone olmayı ve bu mesajı duyması gereken biriyle paylaşmayı unutmayın. Farkındalığınızın artması için diğer videolarımızda izlemek faydalı olacaktır. Görüşmek üzere.